Gelişmelerle devam edelim. Özellikle böbrek taşı olanlar, hastalar bu haberi dikkatle izlesinler. Böbrek taşına kolay müdahale yöntemi perkütan cerrahiden bahsedeceğiz. İri böbrek taşlarının açık ameliyatta alınmasına son veren bir yöntem bu ve 25 dakikada hastayı da sağlığına kavuşturuyor.
İri böbrek taşlarında artık ideal tedavi olarak kabul edilen perkütan cerrahi, sırtın yan tarafından yaklaşık 1 santimetre kadar açılan bir kesiyle yapılıyor.
Klasik ameliyatlarda söyleyeyim. Böbreğin yani daha doğrusu hastanın yan kısmından yaklaşık 15-20 santimlik bir kesi yapılıp cilt, cilt altı, yağ dokular, kas dokular ve böbrek kesilip taşlar alınırdı. Ama şimdi öyle değil. Biz küçük bir delikten böbreğe ulaşarak taşların tamamına ulaşıp hükmedebiliyoruz. Yani taşların hepsini bu şekilde alabiliyoruz.
Böbreğe açılan kanaldan taşlar kırılarak dışarıya alınıyor.
Böbreğe buradan bu şekilde ulaşarak taşların bulunduğu yerlere kamera vasıtasıyla hem görüp hem de müdahale etme şansımız oluyor.
Taşın bulunduğu konum ve boyut önemli değil.
Biz böbrekteki taşlara boyut farkı gözetmeksizin bu yöntemleri uygulayabiliyoruz. Yani daha evvelden böbreğin alt tarafına yerleşik ve büyük taşlar için bu yöntem uygulanırdı. Ama şu an için böbreğin her tarafına, yani hangi bölgesinde olursa olsun, hangi boyutta olursa olsun eğer müdahale edilmesi gereken bir taş var ise bunu uyguluyoruz.
Yaşı itibariyle açık ameliyata alınamayan Selvi Köksal, 6 gün önce perkütan cerrahi ile sağlığına kavuştu.
Hiç ağrı incir yerim olmadı. Hocama dedim ki bir gün daha yatayım dedim. Hocam dedi ki bir şey yok dedi, temiz teyzeciğim dedi. Taburcu yapacağım dedi. Taburcu oldum gittim.
Hastamız öncelikle 78 yaşında bir hasta. Evet. 6 gün önce sağ böbreğinin içerisine yerleşik yaklaşık 4 santim boyutundaki bir taşa perkütan cerrahi yaptık. Ortalama ameliyat süremiz 25 dakika. Ortalama hastanede kalış süremiz de hastamız için 18 saattir. Akşam saatlerinde yapıp bir sonraki sabah hastayı evine gönderdik.
%95'e varan başarı oranıyla perkütan cerrahi, böbrek içindeki darlıklar ve bazı kanser tedavileri için de kullanılabilecek.
Devlet bu ameliyatların yani özel hastanelerde bir kısmını, devlet hastanelerinde ve üniversite hastanelerinde tamamını ödemekte. Yani sosyal güvenlik kapsamında olan bir ameliyat. Sadece kullanılan bazı özel malzemeler var. Bunlar da yine ek tedaviler gerektiği zaman uygulanan malzemeler. Bunları da yine bazen hastane, bazen hasta kendini karşılayabiliyor ama çoğunlukla devletin ödeme kapsamında olan hastalara çok fazla bir maliyetin çıkmadığı bir metot.